Selamlar gençler. Haydi bir yazım kuralı öğrenelim birlikte. Yukarıda numaralanmış sözcük ya da söz gruplarının hangisinde yazım yanlışı vardır? Fırat Üniversitesi'nin düzenlediği Yunus Emre Sempozyumu 14 Ocak 2009 Perşembe günü Atatürk Konferans Salonu'nda saat 12.30'da gerçekleşecektir. Fırat Üniversitesi'nin derken burada kesmeyle ayırmıyoruz. Çünkü kurum, kurul, kuruluş bildiren sözcüklerden sonra gelen çekim eklerini biz kesmeyle ayırmıyoruz. O nedenle birincimiz doğrudur. Yunus Emre Sempozyumu, sempozyum, açık oturum, panel gibi ifadeler özel isme dahil olduğundan büyük harfle başlar ve doğrudur. 14 Ocak 2009 Perşembe günü tarihimiz tam olarak verildiğinden Perşembenin P'sini biz büyük yazacağız. O nedenle bu da doğrudur. Atatürk Konferans Salonu bir yer bildiriyor arkadaşlar. Ardından gelen çekim eki ayrılır. Saat 12.30 dediğimiz yerde bunu doğru kabul etmiştik. 12.30 saat ile dakika arasında biz iki nokta değil tek nokta kullanıyoruz. O nedenle yanlış cevabımız Edirne olacaktır.